Sen gir kayıda, hanımefendileri gör. Biz de şöyle yavaş yavaş yanlarına gelelim ve hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Kalkmazsak ayıp olur mu derler. Ne alakası var efendim? <laughs> Evet.
Hoş geldiniz.
Evet, siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Ben şöyle sizin yanınıza geçeceğim ki kamera sizi
Heh, kamera.
Sandalyede oturabilirsiniz.
görsün. Evet, nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Buraları görünce daha iyi olduğunuzu düşünüyorum.
Çok güzel, çok güzel bir yer.
Evet.
Evet, tam yeşillik.
Buraya daha önce gelmedinizdir.
Biz gelmedik. İlk defa gel.
Sakarya'ya geldiniz ama.
Tabii.
Evet.
Yani geçiyoruz o.
Nereden geldik?
İstanbul.
Evet. Karavancılık kaç yıldır?
3 olacak.
Karavancılık komşusu kaç yıldır?
O iki mi diyelim? İki herhalde.
İki.
İki.
Şimdi ben hep düşünüyorum. Şimdi efendim, mahallede işte sabit bir yerleşiminiz var.
Heh.
Komşunuzdan geçinemediniz, kavga ettiniz. Evi kolay kolay taşıyamazsınız.
Değiştiremeyiz, evet.
Ama buradaki komşunuzdan anlaşamazsanız, geçinemezseniz karavanı bir karşıya alıyorsunuz, yeni bir komşu ediniyorsunuz.
Geçinemezsek. Evet, evet.
Değil mi efendim?
Bunu bize 25 sene önce gene bir karavancılar söylemişti.
Hı hı.
Hiç o zaman bizim böyle bir niyetimiz yoktu.
Evet.
Sonradan, yo, <laughs> sonradan yaptık biz de bu işi.
Pişman mısınız? Evet. Ne güzel değil mi efendim?
Yani onu hiç unutmuyorum ama öyle demişti yani beyefendi de.
Evet. Evet efendim.
Aynen öyle anlatmıştı.
Evet.
<laughs> Doğru.
Ben o zaman kara kedi gibi tekrar aranıza gireceğim.
Bizim de dördüncü röportajımız mı bu sene?
Evet, sizler <laughs> görüyorsunuz değil mi sevgili izleyiciler?
<laughs> Her yıl <laughs> ilk Taraklı'da görüşmüştük zaten.
<laughs> Evet, bu sene de görüşeceğiz değil mi efendim?
Her yıl oluyor. Geçen.
Haziran ayında dördüncüsünü yapıyoruz.
Kısmet bilmiyorum. Bilmiyorum, biliyorum. Geçen sene de gitmiştik ama bu sene gider miyiz onu bilmiyorum.
Evet. Niye, başka planlar mı var?
Yani olabilir. <laughs> Hiç yol nereye biz oraya, o kadar şeyimiz.
<laughs> Var bir şey bakalım. <laughs> Sevmediniz mi oraları?
<laughs> Yok yok, hayır hayır, öyle bir şey yok.
<laughs> Evet, evet.
Yani gitmeyen arkadaşlara da şey olur.
Anladım.
Herkes her yıl aynı yere gidemeyebilir bazen.
Evet. Tabii, tabii, tabii.
Ters düşülebilir öyle.
Zaten genelde dörtte biri değişik karavancılarla oluşuyor.
Tabii tabii. Hı hı.
Ama her sene artıyor.
Ama tanışmak için çok güzel oluyor.
Tabii ki, tabii ki.
İlk yıl gittiğimizde çok insan.
Bir de karavancı olarak böyle bir festivali desteklemek gerekir diye düşünüyorum değil mi efendim?
Tabii ki kesinlikle. Hı hı, hı hı.
Peki 5. röportajımızda buluşmak üzere.
İnşallah. <laughs> Hoşça kalın.
Hoşça kalın.